Merhaba arkadaşlar. Çılgın Miniklerin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Bu bölümümüzde civcivlerin yumurta içerisinde nasıl nefes aldığını anlatacağız. Bildiğiniz üzere yumurtalar katı ve sert bir yapıdadır. Fakat yumurta kabukları hava geçirmez değildir. Gazlar kolaylıkla yumurta içerisine girer ve çıkarlar. Ama kuş embriyoları işlevsel bir akciğere sahip değiller. Peki nasıl nefes alıyorlar? Allantois kesesi ismi verilen özel bir zar yapısı gelişmekte olan bağırsakların bir uzantısı olarak oluşur. Yüzey alanı geniş ve damarlarla kaplı bu yapı tıpkı akciğerler gibi oksijenin kana karışmasını, karbondioksitin de kandan uzaklaşmasını sağlar. Allantois kesesinin evrimsel süreçte canlıların sudan karaya çıkmasında önemli bir rolü vardır. Balık ve kurbağalarda görülemeyen bu yapı sürüngen ve kuşlarda bulunuyor. Bizim gibi memelilerde ise bu bağ daha da gelişerek göbek bağını oluşturmuş. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüm için sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, bilimle kalın.